Merhaba takipçi dostlarım. Herkese iyi Ramazanlar diliyorum. Evet, bugün üçüncü videom oldu. Bunları peşin peşin yükleyeceğim. Evet, görüyorsunuz çok kıpkırmızı oldum. Oruçluyum biraz. Yani tamamen bittim. Arıcının da zor zamanları böyle bir zamanlar Ramazan ayında. Ama şükürler olsun tutuyoruz. Evet, konumuza gelince. Bugün geldim arılığa. Bugün hem arılığa geldim hem bahçemde biraz çalışmak için geldim. Ama arıcı ne yapıyor? Dayanamıyor. İlla bir arıya bakmak istiyor. 14'ünde bakmıştım. 13, 14, 15'inde arılarıma bakmıştım. 3 gün sürdü ilk kış ayına girişim. Bugün ayın 27'si. Evet, daha önceki videolarımda da söylemiştim. Bir tane süper sedur vardı. Bir tane döllenmemiş anamız vardı. Bir tane de şeyimiz vardı. Yeni yüksük yapmış olan arımız vardı. Gerisi 2-3 ramkadan yukarı doğru böyle gidiyor. Yani kolonilerimde, peteklerimde böyle 2 ramkadan yukarı gidiyor. Şimdi 13, 14, 15'inde geldim ben. Özet geçeceğim şimdi. 13, 14, 15'inde geldim. Ben ana kontrolü yaptım. Ana kontrolünden sonra şuruplama ve fondom keki verdim. Fondom şekeri verdim. Şimdi 14, 6 oradan 7 buradan 13 gündür hiçbir şey verdiğim yok. Çünkü stokları yerindeydi. Her şey normaldi. Her şey çok güzeldi. Ben bu arıyı sıkıştırdım. Ta ki dedim ki bu arı ayın 13'ü 21 gün sonra bu arı çıkacak dedim. 21 gün sonra. Ben dedim 21 gün bu arıya, hatta 30 gün hiçbir şey yapmayacağım dedim. 30 gün hiçbir şey yapmayacağım. Ne ramka vereceğim ne bir şey. Ve dediğim mantıken ilerliyorum. Çünkü öyle bir yumurta atmışlar. Havayı görüyorsunuz, doğayı görüyorsunuz. Çok güzel bir yumurta döşemiş. İnanın arkadaşlar, 3 yaşında anam var. Ana arısı kraliçe, yani sarı damgalı. 2022'nin anası. Ya müthiş yumurta atıyor. Doğa açtı. Süper. Yani doğa veriyor mübarek. Ama o sarı analarımı işaretliyorum. Hepsini damızlık yapacağım. İnanın çok güzel. Sizde de öyle varsa yapın. Eğer yaşı geçmiş ana arı halen daha yumurta atmaya devam ediyorsa, çok güzel bir yol gidiyorsa, yani içi temiz, böyle ramkalar düzgün, karışık yapmamış. Eğer böyle güzel peteğiniz varsa kesinlikle ve kesinlikle Mayıs ayında ona ana arı ürettirin. Lütfen değerli dostlar, en güzel ana Mayıs'ta olur.
Mayıslarda her şey güzeldir. En güzel polenin, nektarın en güzel yoğun geldiği zaman Mayıs ayıdır. Mayıs ayında ya da Haziran'a da sarkabilir. Bölge bölge değişebilir. Ama ben Doğu Karadeniz'deyim. Son limanda Artvin Hopa'dayım. Burada Mayıs'ın anası çok güzel oluyor. Bu bir bilgi olarak vereyim ben. Ondan sonra şimdi esas buraya geldim bugün böyle. Şuruplarımı böyle görüyorsunuz. Bir çuval şu gördüğünüz bu 50 kilodur. Bu da 30 kilodur. 50 kilo oluyor. Komple 100 kilo. Kilo. Ben buna şerbet açtım. 20 kilo çiçek balı verdim. 20 kilo çiçek balı verdim. Öyle vereceğim. Dün açtım. Dün iftardan önce açtım. Yarın sabah 8'de geleceğim. Şurubu sabah vereceğim. Sabah iyidir bu dönemlerde. Sabah vermek her zaman iyidir. Çok güzel bir polen akışı var. Yani demek istediğim, ana arımı kontrol etmiştim. Hepsini defterime yazmıştım. Ne kadar yumurta atıyor, nasıl yumurta atıyor, delikli yumurta mı atıyor, sık yumurta mı atıyor. Hepsini yazmıştım. Hepsi de artık çıkışlarda olmuş. En önce attıkları yumurtalardan da çıkışlar olmuş. Onlar da güzel, sağlıklı. İşte yarın bu akşam herhalde Bay Varol alacağım. Ama tam şimdi arkadaşlar, şimdi hesap vakti değil, onu hesaplayacağım. Eğer çıkışlar olduğu zaman hemen Bay Varol ya da organik ilacımdan benim bu nane yağı, kekik yağı, okaliptüs yağından bir kartona yapıyordum. Ondan vereceğim. Havalar sıcak. Tarihe bakacağım. Eğer 20 derecenin üstündeyse 18-20 bayramdan sonra çıkışlar herhalde 27 bayramdan sonra olacak. 14, hayır, bayramı biraz daha geçiyor yani. Kafam takılıyor böyle anlatırken. Yani çıkışlar ne zaman başlarsa o ben kartonlarımdan da varova ilaçla şeyini yapacağım. Yedek böyle yapacağım. Ondan vereceğim ve Bayvarol alacağım şimdi. Ondan sonra pudra şekerinden de yapabilirim. Onu da yapacağım. Yani şu anda arı tam böyle 10 çerçeveye gelmemiş. Sıkışık değil, güzel polen geliyor. Hırçın değil. Önceki gün geldiğimde burada bahçede oynarken çok ısırdı, daldı. Ama bugün maskeyi kenar bıraktım. Öyle baktım. Yani yüzümden de belli oluyor. Yandım biraz. Yani hiç bugün arı vurmadı. Demek ki çok güzel nektar, polen geliyor ki vurmadı. Arı yerinde, sağlıklı.
Bunu diyorum, sabaha şerbet vereceğim. Değerli dostlarım, arılarımıza bakalım. Sıkıştıralım. Gerçekten sıkışık arı çok güzel yumurta atıyor. Bir avuç arı atmıyor. Türkiye haritası kadar yere yumurta atıyor. Ve bu 3 çerçeve arı 3000, 3000, 6000 ya da 2000, 2000, 4000 arkalı önlü ramkada, çerçevede yumurta atar. 4, 8, 12.000, 3 çerçeve attığını düşün. 12.000 arı çıktığı zaman zaten o arı 7-8 çerçeveyi bulacak arkadaşlar. Sıkıştıralım arıyı. Sağlam tutalım. Soğumasın, üşümesin. Hastalıklardan uzak kaçalım. Arkadaşlar görüyorsunuz şöyle kovanımın ağızlarına bakın. Halen daha daralmış bir şekilde. Bakın görüyorsunuz termotaban 2 ya da 3 delik var. Evet, 3 delik. Evet. Bakın halen daha ağızlarını açmamışım. Dar kalsın. Soğuk hava gelebilir. Tehlikeli zamanlardayız bu ilkbaharda. Yani arı güzel içeride tıka basa dolsun. Güzel olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Porkud Arıcılık'tan herkese selamlar. İyi iftarlar diliyorum. Kolay gelsin.